Pardon, pardon. Önceki video, pardon, çok pardon. Yani videoyu keseceğim derken ekran kaydını sıfırladım. Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Tamam. Tekrar Minecraft'a giriyoruz. Şimdi dur, kaynak paketlerinden etkin bu. Davranış paketlerinden de etkinleştirelim. Yüklensene. Yüklen. Şşt. Dünya yüklen kardeşim. Düz dünya oluşturdum bu. Bunu kolayca yapabilirsin dostum. Tamam.
Var niye kapalıdır?
Tamam, yükleniyor.
Tuvalette zannettim.
Yüklensene artık. Sen yüklenene kadar ben mi mezun olurum. Ah, tamam. Şimdi inşallah yüklenmiştir. Heh.
Yeni uyudu.
Tamam.
Ne bileyim ben uyuyormuş çocuk.
Tamam. Şimdi buraya sağ tıklayınca karşımıza bir menü geliyor. Buradan istediğimiz yapıyı anda oluşturabiliyoruz. Mesela decorations var. İki kişilik ev var. Farmlar var.
Sabah evi toparlayıp geliyorum.
Evler var.
Ne güzel değil mi?
Modern evler var.
Beni 9'a.
Portallar var.
İyi, ne Toparladık işte.
Başlangıç evleri var.
Ben de
TikTok, Hex ve Cool Redstone'lar var.
İnşallah yarın süresini geç atlatır.
Ağaç evler var ve yeraltı evleri var işte. Şimdi buradan istediğiniz yapıyı inşa edebilirsiniz. Mesela ben şu an modern ev inşa etmek istiyorum. Mesela o şu modern ev 2 güzelmiş ama ben şu anlık bunu inşa edeceğim. Bak, bakın anında inşa oldu. Dur, ezan okunuyor. Bak, burada fırınlarımız var, sandığımız var. Ha bak, burada havuzumuz varmış. Gerçi havuz yokmuş da. Şu an bir Minecraft ev vlogu yapıyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum ama sandık, crafting table ve burada şöyle uzanmak için şöyle yataklarımız var. Pek de yastık sayılmaz aslında. Burada yine sandık, körük ve ocak var. Yukarı katta bir yatağımız olsun diyecektim. Yatak karşımıza çıktı. İşte bunu şöyle. Ha bak, burada da kitaplıklar varmış. Daha önce hiç Minecraft ev vlogu gördünüz mü? Muhtemelen görmediniz. İşte ilk Minecraft ev vlogumuz. Ah, dur, şunu söylemeyi unuttum. Bu yapılardan çok fazla, yani biraz abartırsanız dünya hata veriyor. Ben bir keresinde bayağı bir yapı yapmıştım. Hata verdi. O yüzden çok da yapı inşa etmeyin. Tamam. Tamam. Bir şey diyeceğim. Videoda araya karışacak ama şu slime'lar niye dünyalarda çok ortaya çıkıyor acaba? Sizin de sinirinizi bozduysa like atın. Bak bak, koca koca slime. Şuna bak. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay.